Mutsuzluk. İnsanlar neden mutsuz olurlar? Mutsuzluğun temel sebebi hayatımızdaki beklentilerdir. Eğer ki siz hayatın bedelini üç kuruş ödeyerek beş kuruşluk köfte isterseniz tabii ki hayat size bunu hemen vermeyecektir. Peki ne yapmalıyız? Mutsuzluklarımızı yok edemeyiz ama mutsuzluklarımıza sebep olan beklentilerimizi değiştirebiliriz. Örnek veriyorum, hayatımızda kendimizi bir film ortamında izlediğimizi varsayalım. Bu filmin baş aktörü biz miyiz yoksa biz bu filmin içinde figüran mıyız? Öncelikle buna karar vereceksiniz. Mesela trafikte giderken sinirleniyoruz. Araçların yavaş gitmesine ve gideceğimiz yere geç kalmamıza sinirleniyoruz. Bu noktada siz kendinizi aktör gibi değerlendiriyorsunuz. Trafiğin koşullarını belirleyen, trafiğin hızlı akmasını sağlayan bu beklentide, bu minvalde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Oysa siz figüransınız. Trafik filminde siz koşulları belirlenensiniz. Eğer trafikte sinirlenmek, mutsuz olmak istemiyorsanız kendinizi figüran olarak kabul edeceksiniz. Koşulları belirleyen değil, koşulları belirlenen olarak kabul edeceksiniz. Bu doğrultuda beklentinizi düşüreceksiniz. Sonuç olarak toparlamak gerekirse beklentilerimiz, hayattan beklentilerimiz mutlu ya da mutsuz olmamızı belirleyen faktörler olduğunu görüyoruz. O halde çocuğumuzun okul başarısı, iş yerimizdeki mevcut durum ya da memleketin ekonomik durumu, bütün bunların hepsini topladığımızda mutlu ya da mutsuz olmamızı belirleyen şeyler bizim elimizde değil. O nedenle beklentilerimizi olabildiğince aşağıya indirin. Ama olayın aktörü, başrol oyuncusu sizseniz beklentinizi yukarı çekebilirsiniz. Mutlu ya da mutsuz olma süreciniz sizin sergileyeceğiniz performanslara bağlıysa o zaman beklentinizi en iyi şekilde yukarı çıkarabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu videonun hazırlanış sürecinde teknik kısımları bir kenara bırakırsak içerik bilgisi, size değer katabilme süreci tamamen benim elimde olan bir şey. Ben burada adeta ortadan ikiye yarılıp size elimden geldiğince olabilecek beyin hücrelerindeki bütün bilgilerin hepsini aktarma kaygım olduğunda beklentimi en yukarıya çıkarmalıyım ki videoyu oturup izlediğimizde beklentimizi karşılayabilmiş olalım. Hayatınızda mutsuzluk, mutluluk koşullarını, kriterlerini belirlerken bu noktaya dikkat etmenizi öneririm. Sağlıkla, muhabbetle kalın. Daima başarılı olun.